Bugün sizlerle Galaxy Life oynayacağız. Yerleştim ben. Galaxy Life. Kaçıncı bölüm bir bakayım yani, unutuyorum ya. Üçüncü mü dördüncü mü ne arkadaşlar? Pesi iki tane üç çektim, çok üzüldüm. Aslında dört çekecektim. Olmadı. Ben yeni adam açtım galiba. Her şey galiba ile gidecek galiba. Bunları direkt temizleyelim. Para veriyor. Para, para. Bakalım arkadaşlar. Evet, yeni adam var. Bunu açacağız ama para istiyor hatta. Bunu bir açmak için. Oha yani. Buna aa, para yok. Para. Para. Para kaç tane? beş dört tane ile nasıl yap? Elmas da sıfırlanmış, geliştiriyoruz, geliştiriyoruz diye. Buraya on altı bin istiyor. Bizde daha bin lira yok. Bin. Yaptığımızla idare edeceğiz. Ben bir şöyle bakayım ne m m falan diyor. Heh, baktık. Bu laboratura. Bunlar çok değişikler, hiç bilmiyorum. Chips. Hmm, son bir tane daha kaldı. Bu ne? Gezegen falan, info falan. Hmm, uf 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 uf. Daha var mı? Daha yok. Bunlarla. Aa.
Çok güçsüz. Aşırı güçsüz birine dalacağız. İki dal. yedi level. Level. Biz kendi ben bir yerleşeyim. Niço. Hadi daldık ya. Ha, biz kötü oynuyoruz ya. Aa. Olamaz. Daldık galiba. Bakıyoruz. Biz buna dalmadık ki. Çok güçlü birine dalalım. Paralarını alak. Şuna atak diyelim bir. Ama atak yedi aldı al. Daldı ve arkadaşlar yes. Kaynaklarına dalacağız. Oo, bunun kaynak maynak bol ya. Dalak biz bol bol. Her yerden ateş ediyorlar ama yani. Paramız da gitti. Bu bölümlük bu kadar çıkıyorum arkadaşlar. Çok özür dilerim, paramı toplayacağım. Beni izlediğiniz için teşekkürler.